Nereden çıkardın o kıyafeti?
Ne bileyim, çıktı işte bir yerden. Buraya mı atlayak?
Ya bu adam kıyafet üstüne kıyafet değiştiriyor. Bizde kuruş yok.
Tamam oraya atla oraya.
Siz bilirsiniz.
Kardeş nereye atlayalım?
Ya.
Ha bu kat nazar.
Benim için fark etmez, siz bilirsiniz.
İşaretlediğin yere atla.
Ne bileyim. Sonra
Silah alıp da alalım ya. Kalabalık yere atladık mı çok oluyor.
zıpkılıyor.
Ney ney galaba mı?
Yo yo, biz oraya gidelim. Galaba mı?
Ee,
Bu
oraya bir dur ben kulaklığımın teki nerede?
Ya arkadaş.
sinek beni fıtık etti ya.
O sineği tut. <laughs> Tamam mı? Onu böyle kürdanla böyle hafif hafif dokun.
Kanki yarın ne yapıyoruz?
Yani full maç atıyoruz. Full.
Atlayacağım mı bu ay? He.
Atladım kardeş sen.
Kanki beni biliyorsun benim bir mağaza.
Ya bak Hasan, sana diyorum içip içip oyuna girme diyorum. İçip içip oyuna giriyorsun ya.
Ben mi? Ben mi?
He.
Ya
Sana diyorum içme yani. İçip oyuna girme.
su hayattır. Su içmeden.
E işte içmeden gir oğlum. İçtikten sonra oynayamıyorsun ya. Yerleri karıştırıyor.
Şimdi
Oğlum daha
Alo.
beni öyle bir yere atın ki hemen ölüm ha, size diyeyim.
biz aşağıya inmeden adamlar bizi
Çünkü ben ilk inişim diye kasacak muhtemelen. Alan yüklemesi yapmayacak.
bak iki kişi geldi.
Oğlum.
İki kişi indi.
Ağrıdan eteğin. Bak sinek bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Beni fıtık etmiş. Kaç kere tokat attım yine kaçmadı. Allah, iki kişi var burada, bunları siz zannettim. Alma alma, ikinci silahı almayın.
İki kişi var iki kişi.
Almayın ikinci silahı, bana bırakın. Ha. Ha.
Ah.
Tamamen. Evet tamamen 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 tamamen.
Nerede adamlar?
Sen kendi kendine. Ulan aşağıda silah var, gidemiyorum. Kafayı yiyeceğim.
Ben indim.
Ya da gideyim ya.
Bir tane aldım çıktım. Sağdan sıkan var. Dal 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 dal. Üstte iki kişi var daha.
Bana kasıyor.
Üstte iki kişi inmişti. Allah, seni mi vurdular?
Abi bu ne ya? Ya abi ben adama bir sürü sıktım, adam kastı benim oyunda ya.
Vurdum vurdum.
Nerede?
Seni vurdular mı?
Aşağıda düştü aşağıda.
Ya ben öldükten sonra ne yarar? Vurdular vurdular, çıkın ya.
Seni vurdu mu? O adama ben bir tane sıktım sadece, öldü.
Vurdu.
Sen nasıl öldün ona?
Ya kastı, oyun kilitlendi. Bir baktım bayılmışım.
Ya
Nerede la bu adamlar?
bu mutant çok saçma bir silah ya.
Böyle saçma bir şey var mı ya? Böyle saçma bir şey yok ya.
Ağrıdan eteğinde. Sen öldün mü?
Of. Öldürdü ya.
Ya Doğu Bey var ya, sen var ya, sen beni fıtık etmişsin.
Abi yine ölün.
Bu yavşaklarda ses var görüntü yok.
Yine oynaşak. Yine oynaşak.
Şeyde çünkü baba baba buradan sıkıyor birilerine. Bak buradan sıkıyorlar birilerine. Baba baba gördüm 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 gördüm. Gördüm gördüm.
Nerede?
Bak vurdum, tamam vurdum.
Bir tane daha var muhtemelen. Şunu alalım.
Ya böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Ya adam öldürdüm yani. Adamı dedim gitti gitti kesin gitti. Adam benim
Sen ne yapıyorsun la burada? Allah Allah Allah. Bana mı? Kim sıkıyor bana? Yürü, ayak izi var bu tarafta. Arkamızda ayak izi var. Bak.
Görüyorum da adamı bir türlü bulamıyorum ya.
Şunu vur. Onun ayak izi de olabilir ama. Aa bak şurada bir tanesi gidiyor bak. Bak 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 bak. Abi duruyor bir yürüyor ya. Hele buraya. Ben vuramadım onu. Bir tane nişangah lazım bana. Yok mu bunda iş nişangah ya?
of ya saçma bir şekilde öldüm ya. Saçma bir şekilde ya.
Hala oradasın sen, yemin ederim var. Aha aha aha. 3x. 3x canımsın 3x. Canımsın bebeğimsin 3x.
2 sene yedi bende.
Vurdun mu? Vurdun mu?
Vurdum da yere yattı ya.
Sürünüyor mu? Ben bu mouse ayarlarını değiştirmem lazım. Ben bu dandirik mouse'um. Tamam bayılttım.
Ulan ikimiz aynı anda vurduk ha. Yavşak bana düşmedi, sana düştü.
Tamamdır.
Tamam daha yeter yeter.
Tamam.
Adam öldü, adam öldü daha.
Haydin gidik. 48 saniye var bak orası çökecek. Şey yapacak yani aşağıda kalacak. Siz deminki oyunda birinci mi oldunuz?
Böyle bir şey yok ya. Yemin ederim. Hmm.
Bir kişi daha var. Bak bir kişi daha var. Yukarı çık.
Geliyorum arkandayım.
Bir kişinin ayak izleri var.
Arkandayım. Muhtemelen o kraliçenin odasına girmiş.
Yok buraya içine mi?
Evet. Sakın girme bagla içeri.
El bombası var mı?
Baga girme sakın.
El bombası var mı? El bombası.
Üstte birisi yok galiba. Onun üstünde değil, içinde içinde.
Tamam biliyorum dedim. Önce içeri bir bomba atalım da.
İşte onu yapmamız lazım işte ama bomba. Önemli olan bombanın olması.
Sen de sabahtan da var mısın?
Bombayı alanlar öldü mü? Ne oldu? Burada bomba illaki olurdu. Biz buradaki sinekle kanka olmuşuz ha. Geliyor arada bir W'ye basıyor, bir şeyler yapıyor.
Susturucu mu kullanırsın, kompansatör mü?
Diyor abi bence buraya sıkma, buraya sık.
İkisi de var.
Dur. İkimiz beraber dalalım. Sen önden gir, ben arkadan. Muhtemelen şunların birinin arkasına girmiş. Gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Gördüm. Biri de orada, biri de orada.
Vur onu, vur vur vur. Ha. Biri sağa girmiş, biri sola.
Tamam.
İpnelere bak.
Oğlum öyleydin de yeniden başladık ya.
Ya bırak abi, bırak be.
Sen aldı mı?
Birini vurdum. Tamam mı? Şarjör değiştirdim. Şarjör değiştirirken bir türlü uzun 3 saate değiştirmedi, o da beni vurdu ama sıktım bir iki tane.
Tamam benimki bir tane kafaya gitti zaten adam düştü.
İşte onun, ben muhtemelen canını azalttım o yüzden.
Açayım mı bunu?
Dur açma şimdi, dur. Şimdi açma dur.
Etkinleştirin.
Ben bunu açmadan şey olmaz zaten, dur.
Sen etkinleştir bak etkinleştirdim ben. İyi tamam. Onda mermi var mı? Mermi dur bir bakayım mermi.
Bende mermi yok ya.
Ne lazım sana?
Dur hele açma. Açma sakın ha.
Yılanları vurursan.
Yılanları vurarız mecbur, ne yapak? Girek hadi. Açıyorum.
Geldim. Aç. Aç.
Ağrı dağın eteğinde. Çıkın yılancıklar. Yılancıklar çıkın.
Tamam mermi bitti. Tamam mermi. Benim bir can basmam lazım. Canım yok.
Büyük patlamaya çok canlı olsun ha.
Neredeyse düştüm düşeceğim yani ha. Ya. Ha.
O şeye bekleme. O şeye bekleme. Ortadan biraz sonra ortadan böyle bir duman gibi bir şey çıkacak. Işık. Ona gir. Bak çıkana gir.
Buna mı?
He? Şimdi de benim girmem lazım. Benim de canım az. Tamam çok güzel, sana vuruyor. Tamam. Ben idare ederim şimdilik. Oo ben düştüm, düşeceğim.
Kafasına vur. Tamam sen canını bassa bir yere.
Dur o şey gelsin. Oo güç toplayacak. Neyse dur güç toplarken.
Uf.
Oo dikkat et, dikkat et, dikkat et. Heh çok güzel. Sen yine mi o beyazlığa sen girdin?
Hangi beyazı?
Oraya girmişsin, canım fullenmiş, ben kullanamadım. Neyse boş ver. Boş ver, öldürelim hadi. Hadi hadi hadi, tamam aldık, çok güzel. Aldık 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 aldık. Benim canım bitti bitecek.
Al AVM'yi al. Al, al.
Ağrı dağın eteğinde. Ben bir şey basım, kit basım.
Valla ben canı şey vereyim mi? Ağrı kesici falan.
Dur bakayım var mı? Dur bakayım.
Var mı ağrı kesici?
Bir tane var, idare eder ya.
Aa, gel bir tane daha vereyim. Bende var.
Tamam at.
Heh, bıraktım buraya bir tane daha.
Tamam.
O değil de bana mermi lazım ya. 7.62.
Bende de 60 tane yedek şarjör var. Gel atlayak. Allah ben düştüm zaten. Ağrıdan. Rozhok'un üstünü geçmeden atla ha.
Tamam geliyorum dur. Tamam gel.
Bak uzaklaşıyorsun ama.
Atladım. Atladım.
Çok güzel. Ağrı dağın eteğinde. Emin ol burada adam var. Emin ol burada adam var.
Dur geliyorum.
Uçan güvercin o. Oo, el bombası cenneti burası. Gel bak burada mermi mermi de var ha.
Geldim. O şeyi açtım. Oradan mermi bayağı çıktı ya. 120 tane falan.
Tamam. Şuradaki bulmacayı çözeyim ben de. Sen mi geliyorsun arabayla? Ha?
Aha.
Sen buraya, sen buraya. Sen de şuraya. Yani koskoca sandıktan vere vere Uzi verdi. Abi izlemiyor mu?
Nereye gidiyoruz? Nereye?
İzliyorum izliyorum. Oyunun bug'ını öldüm.
İzleyeceksin tabii ki. Orada oturup bizi izleyeceksin, tamam mı?
Hadi bak bu. Şimdi bunları iyi izle. Tam nasıl oynuyoruz kendine öğren.
Evet, bunların hepsi sana deneyim olsun.
Kendini geliştir. Yani tecrübe.
Aynen öyle.
İkinizin de kafasını kırarım bak. Ben canım sıkmayın.
Girmiyor mu buradan ya?
Oradan girmez, girmez. Yok.
Ağrıdan baskın veriyoruz kula, hadi. Dur bekle, beraber gidelim. Dur seni vururlar. Gel sana 7.62'leri fulllüyüm gel.
5 eller ver. Ver. Tamam. Kaç tane oldu? 300. Tamam be yeter.
Abi bir zahmet etsin daha, sen ne yapacaksın onunla? <laughs>
Bütün haritayı onunla temizleyeceksin ya şimdi.
Benim 2 seviye çantam var öyle ya.
Ya. Uf.
Adam var.
Adam var. Adam var.
Hadi ya o düşman gözü kör olsun sizi bir vuramadı anasını satayım.
Oo, bu taraftan, bu taraftan geliyor.
Tamam aldım ikisini.
Vurdu mu seni? Sen mi vurdun? Nerede?
Ben vurdum.
Çatıdalar mı?
Çatıdalar, gel gel gel.
Keşke beraber çıkaydık.
Attı işte 210 yönünde.
210 mu?
Pardon 230.
110 nerede? Drop nerede?
230 230.
Allah'ını seversen. Sallıyorsun bari surfu salla.
La 230 yönünde işte.
Tam karşımızda bak.
Görüyorum görüyorum karşıda.
İşte la vurun vurun.
Birisi sıkıyor bize. Benim mouse durdu. Allah. Kim sıkıyor? Buradan sıkıyorlar. Aa, benim mouse niye donuyor?
Siktir ya.
Benim mouse donuyor ya.
Motor geldi, motor geldi.
Allah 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 Allah.
Motor geldi, motor.
Burada bir tane ipne var.
Ula hadi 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 vur.
Bak karşıda.
O bir tane yedi.
Solda da biri, sağda da biri var şey. Kaya sağda da biri var.
Gel buraya. Tamam, o düştü. Biri düştü.
Allah düşürdü beni, düşürdü.
Tamam. Aa, bu düşmedi mi? Bu yere yatmış ya. Botmuş, tamam ya. Gene mi var?
Gel beni kaldır, gel beni kaldır, gel beni kaldır.
Tamam, o da gider.
Gel beni kaldır, gel gel gel.
Burada da var.
Gel arkadan bana sıkıyor. Gel gel burada.
Gördüm, vurdum vurdum.
Bot <laughs> bot sıkıyor.
Bot o bot.
Bot mu?
<laughs>
Botun gücü sana yetiyor ancak. <laughs>
Bir kişi bayıldı ha galiba.
Ne gülüyorsun lan?
Sıktığım bir kişi bayıldı galiba.
Karşıda bak, karşıda bir kişi var. Karşıda, tam karşı tepede.
Hangi karşı tepede?
Kit var mı? Kit kit. Kit var mı?
Bez var.
Kit. Base bende de var ya.
İşte ben de bez basacağım.
Bak bu NV yönünden var ya.
Kotex mi?
Ne ve ne yönde? Tamam, gördüm. Keşke 8x'im olsaydı.
Ya vereyim sana 8x ya. Ayıp ettim.
Dur.
Oo gel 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 sana 8x vereyim gel.
Buldun mu sen?
Var var gel.
Şimdi buradaki adam ne oldu?
Ha bu aşağıdakileri vurdun mu?
8x'i takmadı. Onları vurdum. Onlarda sıkıntı yok.
Nerede bir kişi burada.
Bu tarafa karşı dikkatli ol. O adam tehlikeli ha. Şeye doğru geliyordu. Bak adam şuraya doğru gitti.
Hangi?
Aa, burada gördüm. Gördüm burada. Bak burada burada.
Marked a location. Marked a location.
Bu taraftaki evde. Ama bot galiba. Bana bot gibi geldi. Salak salak hareket ediyordu. Benim oyun laga mı giriyor?
Benim oyun laga giriyor benim oyun.
Arabayı kontrol edemiyorum ben.
Neredeydi bunlar?
Bu tarafta olmaları lazım.
Bak kaçtı gitti.
Bak burada.
Ben acayip bir lagdayım. Ne yaptığımı bilmiyorum hiç şu anda. Şu an internet bağlantım.
Bir tane daha var değil mi nerede?
Birisi sıkıyor zaten.
Evin içinde, evin içinde.
Tam vurdum onu da.
Oğlum bu ne biçim bot lan?
Diğeri sana mı sıkıyor?
Ya. Groza var la adamda.
Bir kişi daha var burada ha, bilgin olsun.
O zaman yeni oyuna girmişti. Amatör oyuncudur.
Bir kişi daha var buralarda, bilgin olsun.
Burada
Aha çanta 3 seviye. Gel buraya.
senin tarafında olması lazım ya.
Hadi Hasan video çıktı sana.
Aha. Hı?
Dem hadi video çıktı.
Allah Allah Allah.
Gönder bu tarafa.
Vurdun mu?
Rahmetli oldu.
Bak biliyorum da bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Bana gelen de gerçek oyuncu gelir, bunlara gelen de bot gelir.
Siyahlı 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 bir tane daha adam var.
Vurdum. Vurdum onu.
Vurdun mu, emin misin? O arkadan gelen.
Ha bak bu.
Gel alana girek.
Burada burada bak burada.
Gel alana girek.
Geliyorum. Aynen. Kontrol şey basmıyor ya.
Arabayı süremedim az önce, biliyor musun? Heh.
Nerede?
Bak şuraya. Orada adam var. Adam var.
Ha çatıda adam var.
Adam var.
Siktir ya.
Oo beni de vurdu.
Uf.
Dönene kadar adam indirdi bizi ya.
Ulan var. Taşaklı biri çıktı sonunda.
Ama gitti AVM.
Neyse yapacak bir şey yok. Girelim girelim, güzel oldu. Güzel zevkli bir maçtı. Güzeldi.
Niye atlamadınız lan?
Tamam.
Niye atlamadın sen?
Atladık oğlum sen hadi. Oğlum atlamışım ben gidiyorum şeye. Allah takip etmemiş. Neyse
Ya var ya,
Gel uğraş.
hadi gidelim amına koyayım.
yemin ederim vukuatsın ha.
Aşağı kafaya aşağıya kafaya şey. Oraya yetişemeyiz. Gitti orası.
Evet bence de. Gidelim şeye.
Ben yine öleceğim ben.
Milita'ya. Sen de bir
Oo bir kişi bayılttı.
tamamen vay.
Öldürdü.
Vay, pompalı da kullanırmış.
Kesin, kesin bottur ha.
La bir sus sen ya.
Aa adam var içeride. İçeride adam var. Girme. Girme, içeride adam var.
Ulan bu ne oğlum ya?
Kaç. <laughs>
Kaç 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 kaç. Allah bana sıktı. Bana sıktı ipne. Bana sıktı.
Kaç kaç.
Ben kandırdım adamı. Ama geliyor. Hala geliyor. Sıkıyor bana. Bana sıkıyor. Yardım et. <laughs> Yardım et, bana sıkıyor.
Geldim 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 geldim. Nerede?
Burada önümde önümde.
Bak sıktı önümde. Beni bayılttı, beni bayılttı. Öldürdü beni ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Gelen karşı.
Ne oldu?
Dedim ya evin içinde beni takip ediyor.
Aa.
Ha sen de anca saklan.
Beni takip ediyor diyorsun ben.
Bak bu da nereye girmiş. Bak bak bunu izle bak. Bak nereye girmiş bak. Ya bir insan bu kadar korkak oynamaz bu oyunu ya.
Ha.
<laughs> Bak bak gitti bak. <laughs> Bak gitti.
Teklide niye kalmış bu?
<laughs>
Teklide niye kalmış? Ama sıkmaya sıktım teklide kaldı. Amına
Tamam tamam. Tamam hadi. <laughs>
çevirmiş sıkı yaşama sen neyden bahsediyorsun? Sen ne yapıyorsun?
He tamam anladım.
Tipe bak.
Anladım.
Tipe bak hele.
Bu ismi nasıl değiştireceğiz ya?
Atla atla, 4 kişiyiz ya. 4 kişiyiz. En fazla seni öldürürler.
Ya dur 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 dur. Sen de öldür, sen de öldürürler. Rahat ol.
<laughs>
Sen de öldürürler. Ya böyle bir gülme şekli var mı? Orospu karılar gibi gülürsen ya.
Ağzını kaldır, ağzını, ağzını kaldır. <laughs>
Aa bak adam bir tanesi önde gidiyor.
Ya ağzını kaldır, yan yan git.
Sen geç kaldın.
He.
İki kişi de solda gidiyor.
Yan yanla yanla.
Ha bir susun ya.
Tamam tamam dikel.
Bok biliyorsunuz anasını satayım. Ola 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 ola.
Oğlum.
Ola yemin ederim 100 kişi miyiz burada?
Ah, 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 ah.
Oğlum niye kere atıyorsun bizi? Aa benimki dondu.
Oo, oo gittim ben. Doğu Bey de gitti.
Ya bu nereden çıkıyor bu?
Kaç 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 kaç.
Ben gittim.
Oo. Aha.
Ben gittim, hiçbir şey bulamadım. Bizi öyle bir yere öyle bir şekilde attı ki millet bizde indi, silah buldu. Mermi doldurdu.
O değil de Muhammed Bey nerede ya?
Ay yemin ederim en şansımız odur.
Nerede bu?
Oğlum silah alacağım, korkuyorum silah alacağım. <laughs>
Lan yanlış adam seçtik. O da mı gitti? Aa. Sen de öldü, sen de öl, sen de öl.
Dur bakayım silah milah bulursak dalacağım.
Bu buraya inilir mi lan?
<laughs>
Abi buraya mahşer günü buraya.
Ha, ben adam istiyorum.
Allah aşağı düş.
Oğlum ya öl sen de ya. Ne yapıyorsun? Şov yapıyorsun sanki gören de diyecek burada ya.
Bak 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 adam nerede? Bak bak.
Ana!
Ha yumrukla vur yumrukla.
Var bir kişi öldürecek lan. <laughs> Gel buraya. Dur bu.
Allah aşkına. Allah aşkına. Sen savunmasız adam, silahlı adamları vurmak.
Git hadi git sen, git senden mıhlasınlar kurtulak. Baba sana sıkıyor, sana sıkıyor arkandan. Arkandan.
Ha.
He.
Allah razı olsun.
Ölmek için gidiyorum zaten de.
<laughs> Hadi hadi hemen girelim hadi. Sağdaki eve at, sağdaki eve at.
4. 7.
Yetişir miyiz? Yetişiriz, tamam yetişiriz.
Ya hadi siktir et oğlum ya.
Kaldır kaldır kafanı kaldır.
Arkamızda bir dörtlü var. Arkamızda bir dörtlü var.
Önümüzde de 4'te 7.
Önümüzde de var.
Of of.
Tamam indir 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 indir.
Biraz yakın oynayın.
Bak ben nereye attı bak. Bak.
Allah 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 Allah.
Buraya trilyonlarca adam indi. Lan ne oluyor?
Lan lan Kayan gel.
Abi geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Nerede?
Siz adamları tutun ben.
Lan ben hiçbir şey bulamıyorum ki. Aha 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 bizon, aha bizon bizon
Lan pompalı. Kayan sen korudun.
Saklan, saklan.
bizon bizon. Bizon bizon bizon.
Uf.
Bizon bizon.
Gider ayağına nasıl vurdum ha?
Oha ya. Ya sen nereden sıkıyorsun bana ya?
Gel bu tarafa gel. Kayan gel.
Harbiden.
Hasan gel,
Birini vurdum.
Nereden sıkıyor ya?
Hasan bizi gel Hasan. Hasan bizi dolandırıyor.
Birini de bayılttım.
La gel buraya.
Gittiniz mi hepiniz?
La gel ölüyorum.
Tamam dur geliyorum.
Bunlar rahmetli olduk adama bak.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Adam tabancayla vuruyor. Gel bizi kaldır bir.
Gelin buraya.
Ya oğlum nasıl gerek oraya ya? Gel buraya sen.
Ya ben oraya... Neyse. Biri kalkıyor.
Sırayla gençler.
Biri geliyor.
Ben buradan bakıyorum, bu taraftan kimse yok. O da şey bayılmış.
Ben de diğer tarafa bakıyorum. Kaldır sen de diğerini kaldır.
Tamam ben kaldırıyorum, sen diğer tarafa bak. Tamam ben de.
Tamam.
İkisini de kaldırdım.
Sıkıyor birisi o taraftan.
Tamam o karşıda.
Karşıdakine sıkıyorlar. Üsküdar'ı. Karşıdan birisi sıkıyor daha dikkat edin. Basın basın kitlerinizi basın. Biz koruyoruz.
Kiti yok ki.
Kit var mı kit?
Bak bak.
Birinde can yok. Balkondakinde can yok. Balkondakinde can yok. Bak şurada birisi. Birisi şurada can yok. Tamam vurdular galiba onu. Ya da ben bayılttığımı vurdular.
Bir evde, evlerden sıkıyorlar evlerden.
Ben bayılttığımı vurdular. Bayılttığımı.
Evlere sıkın, evlerde adam var.
Evden sıkıyor, evlerden.
Evlerde adam var.
Evden sıkıyorsa biz de eve sıkarız. Gel buraya gel buraya. Sıkar gel buraya. Canımsın Sıkar. Bir tane nişangah bulsak var ya bizden kralı yok.
Of. Beni düşürdü, beni bitirdi.
Allah Allah. Nereden sıktı?
Tepeden sıktı tepeden.
Geliyor geliyor tam bu tarafta. Alın şunu.
Abi bu ne ya? Merro merro ya.
Ya bir yer gösterin de bir Allah rızası için. Benim ekran gitti. Bir yer gösterin.
Ya bu ne?
Bir yer gösterin. Allah rızası için bir yer gösterin ya.